Antalya kampımızdan herkese merhaba. Bildiğiniz gibi e, bu akşam Türk milli takımımızın çok önemli bir maçı var Norveç'le. Şimdi maç öncesinde e, büyük bir heyecan var ve yanımızda milli futbolcumuz Berkay Özcan ve Norveç milli takım oyuncularından Fredrik Gulbrandsen var. E, kendileri iddialaştılar maç öncesinde. Biz de onların kısaca görüşlerini almak istiyoruz. Berkay, senin maçla ilgili tahmininle öncelikle maçla ilgili görüşlerini alalım.
Eee, İlk maçı zaten güzel bir galibiyetle e, kapattık dört iki Hollanda'ya karşı. Eee, İnşallah bugün de e, iyi bir maç sergileriz. E, kazanacağımızı düşünüyorum. Çok iyi oyuncularımız var. E, Freddy'ye de söyledim bunu. Biz kazanacağız diye. E, İnşallah da öyle olur.
And Fred, what do you think about the game for tonight?
No, I think it will be uh, an even game. It will be a difficult game. Uh, Norway, they have a new coach. Uh, also a lot of new players, young players. Uh, but yeah, I, I think that Norway will win, and I think that uh, Haaland will do will do the extra that we need.
Evet, Fredrik de Haaland'a güveniyor. Ee, Haaland'ın atacağı golle kazanacaklarını düşünüyor. Biz de tabii ki teknik direktörümüz Şenol Güneş'e ve milli futbolcumuza güveniyoruz. Ee, Son olarak Berkay, aranızda bir iddialaşma var mı maç sonucuna dair?
<clears throat> Evet, e, kaybeden çay getirecek e, bütün takıma. E, Freddy de biliyor o olacağını. Değil mi Freddy?
Tamam.
<laughs> Tamam.
And what's your prediction about the game score?
Oof, I think will be very even, but uh, I would say two one for Norway.
Evet, Fredrik de Norveç'in iki bir kazanacağını düşünüyor. Şu an zaten oyuncular sahaya çıkmaya başladılar. Maça artık sayılı dakikalar kaldı. Büyük bir heyecan içerisindeyiz. Maç sonunda görüşmek üzere.
Dieser, dieser Trainer von uh, Hoffenheim.
Burak'tan pas. Yine etkili gelebiliriz. Sol kanattan geliyor Yusuf'la milli takım. İçeri baktı Yusuf Yazıcı. Hareketlendi şimdi ceza alanı içeri baktı. Yusuf Yazıcı orta. Ayer döndü. Ozan.
Gol! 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 One zero, huh? Freddy. One zero, one zero. Handicap, bro.
Burak kendisini gösterdi. Hakan Çalhanoğlu. Burak Yılmaz, Hakan bir kez daha. Burak kontrol. Burak vurdu. Döndü Patrick Berg'den Yusuf Bielson. Elik'ten pas. Elyounoussi.
France.
Patrick Berg. Gregersen.
Sørloth. Goal. Offside. Offside. I see.
Sörloth.
I don't celebrate if they score.
Offside pası Merih.
Memphis Depay only.
Merih'ten pas. Sörloth vurdu, döndü Okay Kaan.
Yes.
Allah!
Goal!
Sörloth direkten döndü.
Aa.
Alexander Sörloth vurdu, direkten döndü top. Şans bizim yanımızda. yirmi altıncı dakika.
Ben, Hakan abi, Kenan abi, Kaan abi, Nazım abi, gol!
Yusuf Yazıcı orta.
zwei null bro, zwei null. Çağlar attı.
Allah Allah!
Norveç sıfır, Türkiye
Two times in the box, huh? Only two chances, two goals.
This is quality, bro. Quality.
İşte
But very good, very good corner, huh?
Look at this. Yeah, yeah. Good uh, Kopfball.
Oh, but hey, three players there, man. Come on, man.
kafayı vurdu. Topu ağlara gönderdi.
Oh, he's free, yeah?
Yes.
Söyüncü otuz ikinci milli maçı ikinci golü.
But I think they defend zone, huh? He's all alone.
Very good.
İşte değişik açı. Yusuf'un Çağlar'ın golü.
Bro,
Tunus
My bet is finished, huh?
was denkst du?
hazırlık mücadelesi.
That was good. Two, two one, I bet.
Elyounoussi, Elyounoussi top dışarıda. Muhammed Elyounoussi topu dışarı gönderdi. Maçın otuz altıncı dakikası, Norveç etkili geldi. Bir an nefesimizi tuttuk. Şurada Mering'in pası. Pas arası yapamadık. Sonra Okay. Elyounoussi Kaan'ı da geçti. Bu vuruş. Yanında Sörloth da vardı.
Evet, ilk yarı sona erdi. İlk yarının sonunda milli takımımız iki sıfır önde. Berkay ve Fredrik'le beraber izledik zaten ilk yarıyı. Berkay, neler söylemek istersin? Öncelikle sana dönelim.
Ee, güzel iki sıfır önde olmak tabii, e, birinci yarı öyle bitirmek güzel. Ee, inşallah devamını getiririz. Ee, bu maçı da kazanırız.
And Fred, what do you say about first half?
No, I think uh, Norway had the ball a lot. Uh, Turkey are in the box <laughs> two times and they score. But this is football, you know, it's how it is. We couldn't uh, handle them when they when they came into the box and they scored two goals and it's two zero. So now hopefully we will try to, to change it in the second half.
Evet, Fredrik de Norveç daha çok toplu oynadı. Türkiye sadece iki kez ceza sahasına girdi ama onda da golleri buldu diyor. Ee, sonuç olarak futbol bu diyor. İkinci yarıda skoru değiştirmeye çalışacaklarını söyledi. Birazdan ikinci yarı başlayacak. Maçın ardından tekrar sizlerle birlikte olacağız.
İşaret geldi orta yakın direkt Gregersen. Elyounoussi hala dokunamadı. Erling Haaland.
What a goal, bro.
Albanya maçından sonra yine uzaktan, yine mükemmel,
Was für ein Tor, Bruder.
yine harika.
Roberto Carlos oder was?
Hollanda maçı da üç sıfır değil miydi, değil mi?
Ozan.
üç sıfır şey yapmıştık.
Was für ein Tor, Bruder.
Tufan. Şov yapıyor bizim
Krasses Tor, bro.
Boah.
çocukların golü.
Gole bak.
Was für ein Tor, ey. Pah.
Ozan.
İşte mükemmel gol.
Yes.
Top ağlarımızda offside. Offside Haaland. Offside Haaland. altmış üçüncü dakika.
Var? Yok.
Sakin diyor
No var.
Var yok.
No var.
Şenol Güneş oyuncularımıza. Umut Meraş gitti. Solda Caner. Şimdi Umut müdahale Ödegaard, Caner.
Oh my God.
Caner sert müdahale Thorstvedt.
Red, red.
Kartın rengi kırmızı.
Red. Oh.
Kırmızı kart. Thorstvedt, Christian Thorstvedt kırmızı kartla oyun dışında, dakika seksen. Artık son saniyeler. Maç bitti.
Fred.
Norveç sıfır, Türkiye üç.
Congratulations.
üç puan millilerin. Umutlu geldik, mutlu dönüyoruz. Teşekkürler bizim çocuklar.
Congrats.
Thank you bro. Good match.
Teşekkür
What can we do?
Ve evet, maç üç sıfır sona erdi. Milli takımımız Norveç'i üç sıfır mağlup etti. Çok mutluyuz. Berkay, senin de duygu ve düşüncelerini alalım.
Evet, dediğin gibi Coşkun abi çok mutluyuz. Bir de üç golle yemek, hiç gol yemeden. Güzel bir maç oldu. Ee, bizim açımızdan iki maçı da galibiyetle kapatmak bu önemli e, rakiplere karşı çok iyi oldu. İnşallah da e, devamını getiririz.
Evet, bundan sonraki maçlarda da inşallah Berkay Özcan'ı da orada göreceğiz. İnanıyoruz milli takımımızda. And Fred, you lose three zero today. What do you wanna say about the game?
No, Turkey was the best team, so it was deserved, and they played very good. They took their chances, and um, yeah, Norway didn't have too much. They didn't come to almost any chances, so it was very, very deserved. And yeah, of course, disappointed to to lose the game.
Evet, Fredrik de milli takımımızın hak ederek kazandığını söyledi. Bulduğu şansları değerlendirdiğini, Norveç'in de e, yeterince istemediğini belirtti. Oyuncularımıza da çok teşekkür ediyoruz. Keyifli bir akşamdı. Özellikle bizim için çok keyifli bir akşamdı. Görüşmek üzere. Herkese iyi akşamlar diliyoruz.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Teşekkür ederim.
Congratulations. You need help?
Bir iç sen. Sen bir iç.
Ahmet?
Bro, thank you.
Hemen bir şey yap.
İyi akşamlar.
Te- teşekkürler.
Let's continue.
Tolga, you want? You okay?
Thank you, bro. Thank you.
Boğulacağım.
Teşekkürler.
Bravo Fred.
Teşekkürler.
Oğlum bir şey mi? Daha önce yaptık sanki.
Topal! You have to go overall, huh?
Turn, please, turn. Come, come this side. Thank you, man.
You get half one.
Hey, my friend. Don't forget. Hey, don't forget.
Congratulations, guys.
No bet with the Turkish guys. Huh?
Yes, yes. Now I, I now I know.
Yeah, you know. You know now.
Not again.
<laughs> Not again, please. Thank you, Freddy.
İstene abi.